Allah'ın varlığını inkar edilmesi Allah'ın gücüne gittiğini nereden biliyorsunuz diyor. E, Kur'an'dan biliyoruz. Allah intikam alıyorum diyor. Cehennemde sonsuz kalacaklar diyor. Cehennemde nasıl azap çekeceklerini uzun uzun anlatıyor Allah. Yeryüzünde de o şehirleri helak ederim diyor Allah. Ediyorum, ettim ve edeceğim diyor. Görüyorsunuz diyor şehirlerin enkazlarını, onların içinden geçip görürsünüz diyor. Onların fısıltılarını duyuyor musunuz diyor. Allah intikam sahibi olduğunu söylüyor ve meydana gelen dehşetten de ben korkmam diyor Allah. Ee, cehennemde de e, cehennem doydun mu diyor, daha var mı diyor cehennem. Allah do, e, çaka çaka dolduracağım cehennemi diyor böyle insanlarla diyor. Dolayısıyla evet, bu anlattıklarımız Kur'an'a dayalı, ayete dayalı.